Herkese Harry Potter ve Ölüm Yadigarları'nın 14. bölümünden merhaba. Galiba 14 oluyor. Ya da 15. 10, 14, 14. 14 oluyor. Tamam, ne olacak bilmiyoruz ama şu anda Hermione'yi ele geçirmeye çalışıyoruz. Ele geçirmek ne demek? Hermione'yi bulmaya çalışıyoruz. Yukarıdaydı. Yukarıda olduğu için onu yukarıda bıraktılar. Allah'ım ne diyorum acaba? Onu geri almaya çalışacağız şimdi. Geri almak. Burada kesin bir şeyler vardır. Ben çoğu toplanabilir eşyayı toplamadım. Şurada bir tane şey var. Şundan var. Deathly Hallows symbol'ımız kaç tane oldu? 3 tane oldu. Ha, ben bunu zaten bulmuştum galiba bir önceki bölümde. Farklı bir tane sandım ama değilmiş. Ne oldu ya? Bu adamı, kadını, <laughs> pardon kadın. Onu alalım. İnanılmaz bir şey. Millet spam ediyor zaten ölüm yiyenleri artık üzerimize. Yukarı çıkabiliriz bence. Ben pelerinimi giyeyim. Burada bir şey var ama. Quibbler mı aldım, ne aldım? Bir şey aldım. Bakayım mı? Hepsini toplayamadım zaten oyun boyunca da. Ministry move to regulate Muggleborns. Aşağı ineyim. Alleged murderer bilmem ne. Buna bakabiliriz. Editorial notice certain bunu okumuştuk sanki. Wizards Invade, bunu da okumuştuk. Bunu almadım galiba. Potter Watch da almadım. Daily Prophet almış olabilirim. Daily Prophet aldık galiba. Announcement bilmem ne. Bunları görmüş. Hangisi olduğunu da hatırlıyorum. Heh, bu. Scrimgeour steps down. Article announced the official ministry position. Pius Thicknesse is to over the... Aynen. Aynen. Sihir Bakanlığı'nın yeni başkanı, hani yeni Sihir Bakanı Rufus Scrimgeour'du. Onun yerini Pius Thicknesse almış. Bu adam da sanırım şeyle çalışıyordu zaten. Karanlık Lord'la çalışan düdüklerden bir tanesi, emin değilim. Burayı da ne güzel yapmışlar. Burayı açabiliyor muyuz mesela? Hayır tabii ki. E falan yok. Burada bir şey yok. Yukarıdan sesler geliyor. Ron her zaman gibi tedirgin. Sevdiği kızı kaçırdılar. Biz en iyisi yukarı çıkalım Ron. İyi misin abi? Hadi. Bir şey de demiyorsun. Gidelim. Ben pelerinimi giyeyim, giyemedim. Önemli değil.
I think Scabior has taken a liking to you.
Scabior seni sevdi galiba.
What say we let him have you?
Seni almasına izin verelim hadi. No. Anca Expelliarmus yapın abi, yani ikinci sınıftan beri başka bir öğrenemediler. Hermione. Bir asa kap kendini. Allah, herkese düello diyoruz. Sonra Bellatrix ve Malfoy'un ataklarıyla bilmem ne yap. Ben bir Protego yapayım önce en iyisi.
Hepsi farklı bir büyü yapıyor. Şu anda şey yapan var. Stupefy yapan var. Burada bir tane Expelliarmus yapan var. Crucio yapan var. Ya da işte Expulso neyse istediğini söyleyebilirsiniz. Hayatta kalmamız gerekiyor sanırım ama önemli olan o. Heh. O düdüğü devirdik. Malfoy'la da düello etmiş olalım bir. Yani vuralım. Ah kahretsin. Bu mudur ya? Bu mudur? Ha, bitti zaten. Yo, bitmedi.
You must not hurt Harry Potter.
Harry Potter'a zarar veremezsin.
You dirty little monkey!
Seni pis küçük maymun.
How dare you take a witch's wand?
Kendi efendilerine nasıl ihanet edersin? Nasıl bir cadının asasını alabilirsin?
Give the Dark Lord our regard.
Karanlık Lord'a regardlarımızı ver. Ha, hani güle güle dediğimiz şey yap. Aa, kahretsin ya. Ay.
Oh, Dobby, no.
Dobby.
It's okay. Here, just hold on, Dobby. I'll fix you.
Dayan Dobby. Seni düzelteceğim. Hermione çantanda bir şeyler vardır.
You must have something. Something.
Essence of Dittany bilmem nesi. Hermione yardım et bana. Bir şey.
Such a beautiful night.
Aa. Ne kadar güzel bir gece.
Be with friends.
Arkadaşlarla olmak.
Dobby is happy.
Dobby mutlu.
Be with a friend.
Harry arkadaşıyla olabildiği için.
Harry Potter.
Harry Potter. Şimdi şu an böyle film, oyun falan ama ben bunu sinema filmine gittiğimde ağlamıştım yani. Ve bundan utanmıyorum. Çok duygusaldı. Ay yazık. Ne? Ne? Abi hiç başlamasaydım kayıt yapmaya ben de. Önceki bölümle beraber ben daha vardı diye hatırlıyorum. Darren Potter'mış yalnız adamın. Ya da kadının soyadı. Ciddi misin ya? Tamam o zaman. Arkadaşlar, bu seriyi de böylece bitirmiş olduk. Hayatta kal deyince ben biraz daha uzun sürer, Final Boss gibi olur diye düşünmüştüm de öyle olmadı az önceki sahne. Böylece bir Harry Potter serisini daha bitirmiş olduk. Şu anda kaç oldu? 3 oldu. Geriye daha 5 tane oyunumuz var. Felsefe Taşı, Sırlar Odası, Azkaban Tutsağı, Ateş Kadehi ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı. Ben çok önce, şu an ben kendi kendime konuşacağım. Atlayabilirsiniz ya da gelecekteki hani seri planlarım hakkında falan konuşacağım. Nasıl desem, şey diye düşünmüştüm ben. Hani bunun daha bu seri başlarken demiştim ki işte bundan sonra Felsefe Taşı, Sırlar Odası hani sırayla gideriz en başından itibaren ve Zümrüt Anka Yoldaşlığı'yla biter. Öyle devam etmeyi düşünüyorum. Eğer aşağıda hani önce şunu çek ya da şunu oyna ya da herhangi bir seri öneriniz varsa aşağıdaki yorum kutusundan bana yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne düşündüğüm hakkında. Ay yani hani ne sizin ne düşündüğünüz hakkında. Evet, ben oyun hakkında ne düşünüyorum bir de onu söyleyeyim. Oyun güzel bir oyun.
Xbox 360'da oynarsanız daha güzel bir oyun. Çünkü orada Kinect var, böyle birkaç arkadaşınızla ya da bir arkadaşınızla, emin değilim. Oynayabiliyorsunuz falan filan. Yani Harry Potter oyunu olarak beğendiğim bir oyun değil. Çünkü eski oyunlarda işte böyle platform oyunu gibiydi. Zaten hep beraber göreceğiz. Daha şimdiye kadar oynadığım oyunun hiçbiri platform oyunu gibi değildi ama en baştan başladığım zaman çok daha eğlenceli olduğunu düşündüğüm oyunları size de gösterme fırsatına sahip olacağım. Cümle kuramadım. Evet, yani güzel bir oyundu. Güzel bir aksiyon oyunuydu. Hani ortalama bir aksiyon oyunundan ne beklerseniz öyle bir şey. Hani bir şeyler eklemeye çalışmışlar. İşte toplayabildiğimiz toplanabilir eşyalarla, işte collectible'larla biraz daha böyle hani büyücü dünyasının içindeymiş gibi hissettirmeye çalışmışlar ama daha çok yani Call of Duty yani. Call of Duty, Battlefield, böyle hani eline şarjörü alıp böyle boşaltırsın ya adamın üzerine böyle ta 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 ta. Öyle bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Yani bir sürü satmasına engel olmadı bu oyunun. O öyle dediğim yani. Harry Potter'ı seviyorsanız siz de bu oyunu edinmeli, oynamalısınız. Yani sırf hikaye sadık kalmış olmak için ya da hani oynamış olmak için oyunu. Şimdi kimin seslendirdiklerini göreceğiz. Harry Potter'ı bir adam seslendirmiş. Ron Weasley kendisi seslendirmiş. Onun dışında Fred Weasley ve George Weasley kendileri seslendirmişler. Dobby'yi bilmiyorum. Hagrid the Giant diyor ya. Dolores Umbridge. Aa, Dolores Umbridge de var değil mi bu oyunda? Luna Lovegood kendisini seslendirmiş. Draco Malfoy kendisini seslendirmiş. Başka kimse yok zaten tanıyabileceğimiz sesini ya da aktör olarak. Falan da filan. Öyle daha başka diyeceğim bir şey kalmadı ama sırf saygılı olsun diye biraz daha kreditin akmasına izin vereceğim sonuna kadar. Burada da kendi kendime konuşacağım ben. Şimdi bundan sonra acaba ne seriye başlasam diye düşünüyorum şu anda. Yani işte Harry Potter seriyle gelmeye devam edecek ama kanalın boş kalmasını da istemiyorum. O yüzden bilmiyorum ya. Valla. Yani hani öneriniz varsa aşağı yazın arkadaşlar. Şu seriyi çek, bunu yap, şöyle olsun. Arkadaki müzikten copyright diyebilirim bu arada, hiç belli olmaz. Falan da filan. Müziklere geçtiler. Ne. Bölüm kısa olur diye düşünmüştüm. Çünkü oyun kısa sürdü ama kredi uzun olacağı benziyor. Burada beklemek zorunda değilsiniz. Hala bekliyorsanız şu andan itibaren bir şey söylemeyeceğim. Videonun sonuna atlayabilirsiniz. Orada diyeceğim güzel oyundu falan filan. Orada görüşebiliriz falan öyle.
Ali Hasan yazıyor şurada bu arada. Bakın burada. Burada. Özel teşekkürleri geçtiklerine göre ben şey yapıyorum. Tüm Harry Potter fanlarına ve fan sayfalarına falan teşekkür ediyorlarmış. Oyun hakkında birkaç tane eleştiri yapmaya karar verdim arkadaşlar. Neden mahvettiniz Harry Potter serisini? Melez Prens'ten sonra bu oyunla batırdı EA Games. Herkes daha çok satması için belki pazarlama stratejisi ama ben eminim ki daha çok Harry Potter dünyasıyla ilgili bir oyun yapsalardı yapabilirlerdi. Ama hani şöyle de bir şey var. Video oyunu olduğu için videosunda, yani Harry Potter ve Ölüm Yadigarları 1'in filminde Gerçekten de büyüyle ilgili bir şey yapmıyorlardı. Ama mesela şey yapabilirdik. Herkesi öldür babam öldür den ziyade mesela böyle birkaç tane puzzle koyup oyuna onu çözüp birini mesela yok edebilirdik. Mesela atıyorum şu anda. Şu an tamamen hayali bir şey. Mesela biri dağda duruyor. Hermione diyor ki ona buradan erişemeyiz. Biz de diyoruz ki buradan bir yolunu bulup onu yeneceğim diyor. Biz de böyle gizli gizli gidip mesela bir şeyler yapsak hiç fena olmazdı. Ha, galiba bitiyor bu arada. Tüm hakları saklıdır. Neyse, daha iyi yapabilirdiniz. Olsun, önceki oyunlarda yine sizin payınız var EA. Bright Light. Bu ürün belki şey içinde bulundurabilirmiş. Product placement. Marka falan yani. Ha, direkt main menüye atıyorsun. Başka bir şey yok mu? Tamam o zaman. Arkadaşlar, bu seriyi benimle oynadığınız, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Serilerin devamı için bu videoyu beğenebilirsiniz. Devamı olursa serilerin kanal olacak tabii ki de, kanalda videoları takip edip kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki herhangi bir videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.